Herkese merhabalar. Cananın Mutfağına ve kanalına hoş geldiniz. Bu tarifte güneşte cennet elması kurutuyoruz. Sağlıklı ve çok lezzetli bir atıştırmalık. Hazırsanız başlayalım. Cennet elmalarımı güzelce yıkadıktan sonra kabuklarını soyarak başlıyorum. Bu kısımda ne çok ince ne de çok kalın doğramayın. Orta kalınlık ideal olacaktır. Cennet elmalarımı güzelce dilimledim. Doğru güneşe sermeye gidiyorum. Temiz bir kasaya cennet elmalarımı dizmeye başlıyorum. Benim cennet elmalarım beş gün içerisinde kurudu. Kuruyan cennet elmalarını dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız.